Hadi. Son duanı etsene. Ne duruyorsun?
Son duamı çoktan ettim ben. Benim son duam adaletin yerini bulması. O da olacak. Ben görmesem bile. Abimin katili cezasını çekecek.
Öyle mi? Sen de o çok sevdiğin abin gibi benim elimden tadacaksın ölümü. Sevgili üvey kardeşim. Sence hangimizin sonu daha kötü?
Bilmem. Sen düşün. Çok vaktin olacak hapiste. Ne kadar kaçabileceğini sanıyorsun? Elinde sonunda yakalayacaklar seni.
Sus lan sus! Bitti lan senin işin! Bitti! Kapat lan şunu! Karpuz mu kesiyoruz burada? Adam öldürüyoruz. Ölüme biraz saygı lan! Saygı! Bırak da tadını çıkaralım şu anın.
Abi, Yaman Kırımlı arıyor.
Bak bak. Demek Yaman Kırımlı ha? Ver. Bakalım ne diyecekmiş. Şunu da ağzını kapat. Ses çıkarmasın.
Artık benden kaçmana gerek yok. Mektubunu okudum, her şeyi biliyorum. Polisi de aradım. Masum olduğunu anladım. Sen şimdi neredesin? Seni gelip alacağım.
Artık biliyor gerçeği.
Alo. Duyuyor musun beni? Orada mısın? Alo.
Ne oldu lan?
Şarjı bitti abi.
Tüh lan. Tam da en heyecanlı yerinde.
Allah kahretsin.
Tam da en heyecanlı yerinde. Vay vay. Demek masum olduğunu anlamış. Ne güzel konuştu değil mi? Ben bile duygulandım lan. Ya. Artık düşman değilsiniz. Gerçekler ortaya çıktı. Senin için her şeyi yapar şimdi. Film gibi yemin ederim. Ay, tut lan şunu! Tut! Bir dakika ya. Siz zaten hep birbirinizin fedaisi olmadınız mı? İşini bitir diye yolladığım adamı ailesine kadar korudun hep. Hem de canın pahasına. O da seni korumak için her şeyi yapmadı mı? Yaptı. O zaman size ne yakışır nanacığım? Ölüme de beraber gitmek.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Diyorum ki bir taşla neden tek bir cılız kuş vurayım? Bir de kartal indireyim he? Nanacık bize Kırımlı'yı getirecek Kazım. Bağla şunu. Diğer depoya geçiyoruz.
Hayır. Hayır, ona dokunmayacaksın.
Korumalardan 3-4 adam var. Mesele büyüdü.
Ben elindeyim ise öldür bitsin. Senin işin benimle. Onunla değil. Duydun mu?
Ben o kara zindana gireceksem siz de o kara toprağı boylayacaksınız. Ben o zindandan çıkarım da siz o kara topraktan asla çıkamayacaksınız. Götür Kazım.
Hayır. Hayır. Bırak beni. Bırak beni. Alçak.
Yürü.
Bırak. Bırak.